Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yirmi bir yılının en iyi kadın parfümlerinden bahsetmek istiyorum. Bu parfümler nişler, designerlar olarak karışık olacaktır. Bu parfümler bildiğimiz parfümlerin flankerları ya da yeni çıkan kokuları olabilir. Evet, hep beraber hızlı bir şekilde ondan geriye doğru saymaya ne dersiniz? Şunu da belirtmek isterim mutlaka size, bu söylediğim parfümler tamamen kullanıcı yorumlarıyla oylanmış parfümlerdir. Herhangi bir benim veya başka birisinin kişisel görüşü değildir. Fragrantica nokta com sitemiz var. Belki duyanlarınız vardır. Duymayanlar içinse çok güzel bir parfüm sitesi olduğunu belirtmek isterim. Her sene düzenli olarak en iyi parfümleri oylandığı bir site arkadaşlar. Normalde bugün ben on tane parfüm tanıtmak istiyordum listede. on birinci sıradaki parfüm benim çok hoşuma gittiği için ona özel bir torpil geçmek istedim. Ve on bir numaradaki parfümümüz arkadaşlar Giorgio Armani'nin My Way'i. Ben bu kokuyu gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Beyaz çiçekler ve tüberozla açılış yapan koku bir müddet sonra pudramsı bir yapıya dönüşmekte. Bugün bu parfümleri anlatırken çok fazla detaya girmek istemiyorum. on tane parfümümüz var çünkü. Parfümlerin genel isimleri, genel özelliklerinden kabaca bahsetmek istiyorum. Detaylı incelemelerini sonraki videolarımda yapacağım mutlaka. My Way isimli parfümümüz arkadaşlar kadınlar için çiçeksi bir yapıya sahiptir. Bu yeni bir koku mu diye soracak olursanız diğer parfümlere kıyaslamayla bir yıl daha eski, iki bin yirmi yılında üretilmiş bir kokudur ama yine de parfüm dünyası için yeni kokulardan bir tanesidir. Carlos Benaim ve Bruno Jovanovic tarafından oluşturulmuştur bu koku. Parfümün üst notalarında portakal çiçeği ve bergamot, orta notalarında sümbülteber ve Hint yasemini, temel notalarına geldiğimizde ise Madagaskar vanilyası, beyaz misk ve Virginia sediri bulunmaktadır. Ve listemize dönebiliriz artık. on numaradan başlayalım. on numarada arkadaşlar Dolce Gabbana'nın iki bin yirmi yılında piyasaya sürülmüş The Only One Eau de Parfum Intense'i var arkadaşlar. Kadınlar için ambersi çiçeksi bir yapıya sahiptir bu parfüm. Bu parfümü yapan kişi ise Violaine Colas'tır. Parfümümüzün üst notalarında neroli, yeşil elma, İtalyan mandalinası bulunmaktadır. Orta notalarına geldiğimizde yasemin, Hindistan cevizi, portakal çiçeği bulunmaktadır. Temel notalarına geldiğimizde ise benim en çok sevdiğim notalardan birisi olan vanilya, kaşmir ağacı ve sedir bulunmaktadır. Bu parfüm firma tarafından lanse edilirken arkadaşlar büyüleyici cazibe ve karşı konulamaz mutlak bir şehvetli öz olarak nitelendirilmiştir. Bu hipnotik koku baştan çıkarıcı, tamamen bağımlılık yapıcı bir yapıya sahiptir. Sloganıyla piyasaya sürülmüştür. İmza parfümü arayan kadınlar için denenmesi gereken parfümlerden bir tanesidir diyebilirim ben buna. Parfümün açılışındaki portakal çiçeği ve diplerde bulunan vanilya tezatlık oluştursa da parfümün en güzel tarafını bu iki nota oluşturuyor bence. Ve dokuz numaraya geldiğimizde karşımıza çıkan parfümümüz Christian Dior'un Vanilla Dioraması arkadaşlar. Adından da bildiğiniz gibi hemen beni en çok çeken kokulardan bir tanesi oldu bu. Bu parfüm kadın parfümleri arasında yer alsa da bence unisex yapıda bir parfümdür arkadaşlar. Eğer amber ve vanilya kokusu seviyorsanız bu parfümü mutlaka denemeniz gerekiyor. Son zamanlarda dikkat ettiyseniz ben bütün videolarımda vanilya kokusunu çok sevdiğimden bahsediyorum. Karşımıza çıkacak bu on listedeki parfümün yine çoğu vanilya temalı kokular olacaktır. Hep beraber göreceğiz bunları da. Bu koku az önce tanıttığım parfümlere göre daha yeni sayılabilir. iki bin yirmi bir yılında piyasaya sürüldü ve bu kokunun arkasındaki burun François Demachy'dir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bütün imza parfümlerin hemen hemen hepsini yapan arkadaşlardan bir tanesidir bu. Üstadlardan diyeyim, arkadaş demek ayıp olur. Parfümün üst notalarında portakal, pembe biber ve limon bulunmaktadır. Orta notalarda rom, kakao ve kakule, temel notalara geldiğimizde ise bourbon vanilya, sandal ağacı ve yine benim en çok sevdiğim notalardan patchouli bulunmaktadır. Bu ilk ondaki parfümler arasında benim tercihim kesinlikle bu parfümden yana olacaktır. İçerisindeki vanilya ve patchouli beni en çok cezbeden notalardan birisi olmuştur. sekiz numarada karşımıza çıkan parfüm arkadaşlar Parfüm de Marly'in Delina La Rose parfümü. Bu parfümün bu versiyonunu denemedim ama ben ilk denediğim Parfüm de Marly'in Delina'sına bayılmıştım kesinlikle. Yine Delina La Rose da kadınlar için çiçeksi meyveli bir kokudur arkadaşlar. iki bin yirmi birde piyasaya sürüldü. Bu kokunun arkasındaki burun Quentin Bisch'tir. Üst notalarında liçi, armut ve bergamot, orta notalarında Türk gülü, şakayık, sulu notalar ve çiçek notaları bulunmaktadır. Parfümün temel notalarına geldiğimizde beyaz misk, odunsu notalar ve Haiti vetiveri bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, parfüm yeni çıktığı için çok fazla bir detay yok bununla ilgili. Ama çiçek kokusunu, gül kokusunu sevenler Parfüm de Marly'in bu kokusuna da bayılacaklarına eminim arkadaşlar. yedi numaraya geldiğimizde karşımıza çıkan parfüm ise Narciso Rodriguez'in Musc Noir for Her'ü. Bu parfümün arkasındaki burun Sonia Constant'tır. Ben parfüm kısmında çok ismini duyduğumu hatırlamıyorum. Belki ilgi alanıma girmediğinden olabilir. Bilenler varsa affetsinler. Parfümün üst notalarında erik bulunmakta. Orta notasında misk ve kedi otu bulunmaktadır. Temel nota ise süetten oluşmaktadır. Narciso Rodriguez'in Musc Noir için sunduğu yeni koku, bir kadının iç güzelliğinin güçlü gizemine ve doğuştan gelen şehvetine bir övgü olarak adlandırılabilir. Sıradaki parfümümüz Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Intense arkadaşlar. Givenchy'nin erkek parfümünü de çok seviyorum ben. En sevdiğim kokulardan bir tanesidir yine. Evet.
Biz kadın parfümümüze devam edelim. Kadınlar için ambersi çiçeksi yapıya sahip olan parfümlerden bir tanesidir. Bu parfüm iki bin yirmi yılında piyasaya sürülmüştür. Parfümün arkasında üç tane büyük burun vardır arkadaşlar. Diğer parfümde de yine aynı şekilde bu üçlü çalışmış. Parfümün üst notası karabiberle açılmaktadır. Orta notasında sümbülteber, susam ve portakal çiçeği bulunmaktadır. Alt notasına geldiğimizde ise Madagaskar vanilyası, paçuli ve vetiver bulunmaktadır arkadaşlar. Ve sıradaki parfümümüz yine benim en çok sevdiğim kokulardan bir tanesi. Guerlain Shalimar Millesime Vanilla Planifolia. İsmi ne kadar uzunmuş değil mi? Aşağıya açıklamaları yazacağım zaten. Detaylarını görürsünüz siz. Bu parfüm de yine kadınlar için amber ve vanilya kokusudur. iki bin yirmi bir yılında piyasaya sürülen kokulardan bir tanesidir. Parfümün üst notalarında sitesine baktığımda arkadaşlar fragrantica nokta com sitesinde parfümün üst, orta, alt notalarıyla ilgili hiçbir şey bulunmamakta. Sadece vanilya notası ve Madagaskar vanilyası bulunmakta. Bu parfümü özellikle listeye alacağım ben inceleme kısmında. Merak ettim iyice. Çok fazla detay veremeyeceğim. Bu parfüm bu gizemden sonra detaylı bir incelemeyi hak etti. Sıradaki parfümümüz arkadaşlar benim en sevdiğim parfüm evlerinden bir tanesi yine. Jean-Paul Gaultier La Bella Le Parfum. iki bin yirmi bir yılında çıkmış arkadaşlar bu parfüm. Bu parfüm de yine kadınlar için vanilya ve ambersi bir kokudur arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere tanıttığım parfümlerin yarısından çoğu amber ve vanilya temalı kokulardı. iki bin yirmi birde demek ki kadınlar vanilya ve amber kokularını daha çok sevmeye başlamışlar. Daha önceki yıllarda biraz daha farklıydı. Parfümün üst notalarında armut, orta notalarında tonka fasulyesi ve yasemin, temel notalarında ise vanilya bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, sırada yine az önce bahsettiğim Givenchy parfümü vardı ya. Bu da şişesiyle, rengiyle beni kendine çeken parfümlerden bir tanesi. Şişesinin rengi o kadar güzel görünüyor ki şu anda fotoğrafta. Parfüm de Marly'in kalanını hatırlatıyor bana. Baccarat Rouge'u hatırlatıyor. O tarzda bir koku mu diye de merak etmiyor değilim açıkçası bu parfümü. Ve ilginçtir, kadın parfüm olmasına rağmen denemek istediğim parfümlerden bir tanesi. Bu parfümün biraz detayına bakmak istiyorum ben. Acaba erkek kullanımına da uygun mu diye. Ee, şöyle göz attığımda yaklaşık dört yüz elli kişi bu parfüme oy vermiş. Bunun üç yüz ellisi tamamen feminen bir parfüm olduğunu söylemiş. elliye yakını yani demiş. Erkek kullanımı için veya unisex kullanımı için çok fazla oy verilmemiş ama ben bu kokuyu gerçekten merak ettim. Denemek istiyorum. Belki en sevdiğim kadın parfümleri hanesine bu kokuyu yazdırabilirim. Yani görünüm beni o kadar cezbetti ki kesin denemem gerekiyor bu kokuyu şu anda. Onu fark ettim. Evet, sabahtan beri parfümden bahsediyorum ama parfümün ismine gelemedik. Bu parfümün ismi Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Rouge arkadaşlar. Şişesi gerçekten çok güzel ya. Bu parfüm ambersi ve çiçeksi bir yapıya sahip. Yine iki bin yirmi bir yılında çıkan parfümlerden bir tanesi. Bu parfümü yapan kişiler Anne Filippo, Dominique Ropion ve Fanny Ball arkadaşlar. İsimlerde telaffuzda yanlışlık olabilir. Kusuruma bakmayın. Parfümün üst notalarında zencefil ve kan portakalı, orta notalarda sümbülteber, yasemin ve yeni bahar yaprağı, temel notalara geldiğimizde ise sandal ağacı, paçuli ve vetiver bulunmaktadır. Yani şişesinin beni kendisine çekmesinin yanında bu içindeki kan portakalda şu an ayrıca bir cezbetti desem yeri var arkadaşlar beni. Parfüm ilgimi çekti demiştim ya, şöyle birazcık daha siteyi incelemek istiyorum. Ekstra herhangi bir ipucu, detay görebilecek miyim? Bulursam onlardan bahsedeyim. Evet, şöyle aşağı doğru kayayım biraz bakayım mı? Benzediği kokular arasında benim tahmin ettiğim kokular var mı? Şöyle bakmam gerekirse maalesef Baccarat Rouge'a da kalana da benzeten yok bu parfümü. Kullanıcı yorumları acaba neler ki? Bu kokuyla alakalı çok fazla detay bulamadım arkadaşlar. Bunu incelenecek parfümler arasına not almam lazım acilen. Rouge, Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Rouge. İnceleyeceğim. Ve iki numaraya geldiğimizde çıktığı andan itibaren ortalığı kasıp kavuran Kilian'ın Angel Shire'ı var arkadaşlar. Bu parfüm kadın parfümleri listesinde olmasına rağmen erkek parfümleri tarafında da var. Tam bir unisex parfüm. Kadın ve erkek kullanımı için en ideal parfümlerden bir tanesi bu. Kokuyu ilk çıktığı zamanlarda dekant olarak denemiştim ben. Ve bu parfümün de ana teması nedir tahmin etmenizi istiyorum. Çok zor olmadı değil mi? Az önce sabahtan beri bahsettiğim kokuları düşünürsek bu parfümün de ana teması amber ve vanilya arkadaşlar. iki bin yirmi yılında piyasaya çıktı. Parfümün üst notalarında konyak vardır. Orta notalarda tarçın, tonka fasulyesi ve meşe. Temel notalara geldiğimizde ise pralin, vanilya ve sandal ağacı bulunmaktadır. Bu parfümle ilgili ekstra bilgilere de bir bakmak istiyorum şöyle. Neler ilgimi çekecek? Evet, kesinlikle bu parfümü beğenenler Baccarat Rouge'u da beğenir demişler. O tarzda kokuları seviyorsanız Kilian Angel Shire'ı da mutlaka denemeniz gerek diyorum ben size. Başka detaylarda gözüme çarpan bir şey var mı? Konyak kokusunun parfümün ilk açılışında bariz bir şekilde alındığı vurgulanmış kullanıcılar tarafından. Bana soracak olursanız en iyi içki temalı parfümleri hangi firma yapar diye söyleyeceğim cevap kesinlikle By Kilian firması olacaktır arkadaşlar. İçki kokularını kesinlikle mükemmel yapıyorlar. Ve bir numaraya geldiğimizde arkadaşlar, bu kokuyu denemedim ama denemek istiyorum. Bir numarayı hak etmiş. Yani o kadar kişi oy verdiğine göre mutlaka hak etmiştir. iki bin yirmi bir yılında kadınların en çok sevdiği parfüm arkadaşlar Yves Saint Laurent'in Libre Intense. Ben bu parfümü kesinlikle denemek istiyorum. Nasıl bir koktuğunu merak ediyorum. Hani birinciliği hak etmiş mi diye benim sorgulamak gibi bir haddime değil ama kendim de o kokuyu tatmak istiyorum ya. Mutlaka denemek istiyorum. Bir numara nasıl bu kadar çok beğenilmiş merak ediyorum. En kısa zamanda deneyeceğim bunu. Az önce de ısrarla üstüne basarak söylemiştim parfümümüz hangi tema üzerine kurulu diye. Bu parfümü de sormak istesem size.
Şu anda direkt hepinizin vanilya diyeceğine eminim arkadaşlar. Evet, tabii ki de vanilya. Vanilya kokusu çok seviliyor arkadaşlar. Bunun sebebini söyleyeyim mi ben size? Vanilya kokusu neden çok seviliyor? Daha önce açıkladım mı bilmiyorum ama kadınlar ya da erkekler yemek istedikleri yiyeceklerin kokusunu daha çok seviyorlar. Bunlar vanilya oluyor, kakao oluyor, çikolata oluyor. Çoğu kişi meyve kokularını çok seviyor. En çok meyve yemeği sevdiği için. Yani bunun ana sebebi bu. Tatlı kokular her zaman insanları kendine çeker. Ben parfüm işine bu kadar düşkün olmadan önce hani erkekler odunsu koku sever, kadınlar çiçeksi koku sever diye bir kafamda algı vardı ama işin içine girdikten sonra olayın öyle olmadığını görüyorsunuz ya. Bu kokuya da hızlıca bir göz atmak istersek arkadaşlar, amber fougere temalı bir koku demişler buna. Parfümümüzün üst notalarında lavanta, mandalina ve bergamot bulunuyor. Orta notalarına geldiğimizde yine lavanta, portakal çiçeği, yasemin ve orkide bulunuyor. Temel notalara geldiğimizde ise Madagaskar vanilyası, tonka fasulyesi, ambergris ve vetiver bulunuyor arkadaşlar. Bu parfüm bence ana notalarına baktığımda erkekler tarafından da kullanılabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu parfümü deneyip bununla ilgili de aydınlatma yapacağım size. Bu parfüm arkadaşlar Ağustos iki bin yirmide nasıl lanse edilmiş biliyor musunuz? Kükreyen, özgürlüğünü yaşayan ve içgüdülerini takip eden yoğun bir kadın parfümüdür olarak lanse edilmiş firma tarafından. iki bin yirmi bir yılında kadınların en sevdiği parfümlere göz attıktan sonra erkek parfümlerine de göz atabiliriz. Sloganımız neydi arkadaşlar? Unutmayınız ki parfümünüz sizin imzanızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.